Önceleri adı Kırkınca, sonradan Çirkince, günümüzde ise İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı Şirince olarak bildiğimiz bu şirin köyde minik bir tura ne dersiniz? İlk yerleşimin milattan sonra 5. yüzyıla dayandığı söylenmektedir. Köy, eski kaynaklarda Dağdaki Efes olarak geçer. Efes kentinin dağılıp limanın Skalanova yani Kuşadası'na taşınmasıyla dağa çıkan küçük bir grup ile yerleşimin başladığına inanılır. Daha sonra ise Osmanlı Devleti Rumlar vergi verir, üretim yapar fikriyle bölgeye Rumları yerleştirir. Rumların yaşadığı bir yere dönüşen köy, ilk zamanlarında Çirkince diye anılıyordu. Sebebi basit. Bu güzel ve şirin kasabayı dışarıdaki kötülüklerden korumak. Köyün içerisindeki 200'ü aşkın Rum evi, kiliseleri, mimarileri, sanat eserleri ve doğal güzellikler belki de halkın bu sebebini haklı kılabilir. Peki Şirince cidden kendini gizletecek kadar güzel mi? Bizce öyle. Çünkü köy edebiyatta da kendine ayrı bir yer edinmiş. Yunan yazar Dido Sotiriou, Benden Selam Söyle Anadolu'ya isimli kitabında Manoli isimli karakteri üzerinden Şirince'yi anlatır. Manoli, bu şirin Rum köyünde doğup büyümüştür ve diğer Rumlar gibi mübadele sonrası Yunanistan'a gitmiştir.
Yazar ise Şirince'yi şöyle anlatır. Yeryüzünde cennet diye bir yer varsa o da bizim Kırkınca'dır. Kırkınca cennetin bir parçası olsa gerekti. Ormanlarla kaplı dağlık bir bölgede kuruluydu köy. Önümüzde denize kadar göz alabildiğince uzanan Efes Ovası. Baştan başa yemyeşil bahçeleriyle, incirlikleriyle, zeytinlikleriyle dolu bu ova bizim köye aitti. Cidden yazar doğruyu söylemiş. Her ne kadar Rumların Yunanistan'a gitmesi sonucu Balkanlardan gelen Türkler Şirince'de tütün üretimi yapsa da günümüzde hala zeytin ve incir ağaçlarını etrafta görmek mümkün. Şirince ile ilgili anlatılar bununla da sınırlı değil. Sabahattin Ali'nin Çirkince isimli öyküsü de köyün güzelliğini ve oraya duyulan özlemi anlatır. Öykünün bir kısmında Ali köyden şöyle bahseder. Daha uzaktan çamların ve zeytinliklerin arkasında hafif çivitli beyaz evlerin camları parıldar. Meydanlarını iri çamlar gölgeler. Bu kadar güzel bir yere nasıl olur da Çirkince adını vermişler? Çocukluğumdan beri şaşar dururum. Ali, öykünün geri kalanında köye karşı olan özlemi ve sevgisini durmadan dile getirmiştir. Daha bitmedi. Köye dair 1702 yıllarında yazılmış bir gezi yazısı bile vardır. Papaz olan Edmund Çisul, 1699'da Tire'den ayrılmış, Efes'e ulaşmıştır. Konaklamak için ise Kırkıcı'ya varmıştır. Yani Şirince'nin ilk isimlerinden biri olan Kırkınca.
Peki köyün günümüzde elde ettiği popülerliğin kaynağı nedir? Elbette 2012 yılı. Maya takvimine göre 2012 yılında dünyanın sonu gelecek ve Şirince İsa tarafından kurtarılacaktır. Elbette bu sadece bir efsane olarak kalmıştır. Acaba köyün eski sahipleri, yani Efesliler ve Rumlar da böyle düşünmüş müydü, bilemeyiz. Köyün turistik olarak da ayrı bir önem kazanmasındaysa Meryem Ana ve şaraplar da etkili olmuştur. Meryem Ana ve Şirince temsilleri Hristiyanlık için önemli unsurlardır. Şarap ise Rumlardan kalan bir anlayıştır. Özellikle köydeki meyveli şaraplar büyük bir öneme sahiptir. Peki ya Çirkince? Bu isimden nasıl kurtuldu Şirince? Cumhuriyet'in ilk yıllarında köye gelen dönemin İzmir valisi Kazım Dirik'in şöyle dediği söylenir. Bu kadar güzel bir yere Çirkince değil ancak Şirince denir. Bu sözün sonrasında ise köy artık Şirince olarak anılmaya başlanmıştır. Efeslilerden, Rumlardan ve Türklerden sonra turistik bir yere dönüşen Şirince'de maalesef Rum evlerinin birçoğu harap olmuştur. Ancak restorasyon ile yenilenmiştir. Saint Demetrius Kilisesi, John Baptist Kilisesi ve Hodri Meydan Kulesi köyün ziyaret edilmesi gereken noktalarındandır. İşte Şirince'nin hikayesi aşağı yukarı böyle. Efsaneleri, doğal güzellikleri, Rum evleri ve isminde gizli güzelliğiyle Şirince, belki de turistik yanların ötesinde nefes alan bir köy.